Merhaba değerli arkadaşlar, JavaScript eğitim videolarımızın yeni bir dersindeyiz. Bu dersimizde zamanlayıcıları bir önceki dersimizde sözel olarak anlatmıştık. Bu dersimizde de zamanlayıcılar ile ilgili ilk uygulamamızı yazalım değerli arkadaşlar. Tabii ben daha önceden kod editörü açıp yardımcı kodlarımı yazdım. Zaman kaybı olmasın. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. setTimeout en temel kodumuzdu değerli arkadaşlar. Biz de ilk bahsettiğimiz, açıkladığımız set timeout'tan başlayalım değerli arkadaşlar. Daha sonra parantezi açalım. Burada bir e, fonksiyon yazmaya çalışalım. Tabi burada e, en temel, en basit örnekten başlayıp e, diğer zor örnekleri de e, nedir yazmaya çalışacağız. Burada fonksiyona bir e, isim vermedim değerli arkadaşlar. Tabii şurada da tekrar parantezlerimi aç kapa yapıp bunun e, bir fonksiyon olduğunu e, belirttim. Daha sonra <clears throat> tabii önce mesaj olarak alalım. Alert dedim. Bunu buraya notumuzu yazalım. iki saniyemiz dolmuş dedim. Bakın buraya bir mesaj yazdım yani arkadaşlar. Tabii bu fonksiyon olduğu için biz bunun e, süslü parantezlerini aç kapayı unuttuk. Hemen bunu e, düzeltelim. Böyle yapalım. Bir yukarı. Yani kodlar biraz daha nedir? E, düzenli olsun. Tabii bu e, setTimeout e, ne kadar beklesin değerli arkadaşlar? Örneğin e, virgül iki saniye demiştik. iki bin milisaniye cinsinden bunu e, yazmaktayız değerli arkadaşlar. Evet, biz şu parantezi artık nerede kapatacağız? Şu süreden sonra kapatacağız. Noktalı virgül deyip ilk mesajımızı bitireceğiz. Kontrol S dedim. Hemen yenileyeyim.
iki saniye bekledik. Bakın iki saniye sonra kodumuz çalıştı. Mesajımız da e, alert nedir? E, koduyla ekrana mesajımız geldi. Tamam dedim. Bakın şu an bir sefer çalıştı. Tabi siz örneğin sayfayı yenilediniz veya tekrar girdiniz. Sayfaya girdikten sonra tekrar nedir? Çalışacaktır. Şöyle yapalım. Ben bunu aldım. Kontrol C, Kontrol V. Bu sefer de dört saniye. Buradaki dört bin mili e, saniye cinsinden yazıldığı için hatırlarsanız e, işte C programlamada da e, biz e, bu şekil yazmaktayız. Evet, üç tane saniyemiz, e, şey üç tane mesajımız oldu. iki saniyede bir üç tane ekrana mesaj basabilir. Sayfayı yeniledim. iki saniye süremiz dolmuştu. Bekliyorum şu an. Bekliyorum. Hani üç saniye beş saniye bekledim. Her neyse bakalım. Diğer e, verdiğim mesajlar gelecek mi? E, gelmedi. Tamam dedim. iki saniye doldu. Hemen akabinde zaten hemen geldi. Tamam dedim. Diğeri de geldi. Zaten hazırda bekliyor sanırım. Tamam dedim. Bakın bir sefer çalıştı. Zaten e, set timeout'un görevi de buydu değerli arkadaşlar. Biz bu zamanlayıcıları daha farklı örneklerle e, burada yapmaya çalışacağız. Bu set timeout en temel e, bizim zamanlayıcı fonksiyonumuzdu değerli arkadaşlar. En azından nasıl yazıldığını, e, nasıl e, çalıştığını görmüş olduk. Tabii bir sonraki dersimiz bunun birkaç tık daha zoru olacaktır. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.